Bugün sizlere Türk televizyon dünyasından hüzünlü bir haberle geldim. Türk modasının önemli isimlerinden ve ünlü televizyoncu Erkan Yolaç'ın eşi Asuman Tuğberk Yolaç, 72 yaşında hayata gözlerini yumdu. 1970 yılında dünyaya gelen Asuman Hanım sadece bir güzellik kraliçesi değil, aynı zamanda moda sektöründe de öncü bir isimdi. Türkiye güzeli seçildikten sonra modellik ve kadın modasında başarılı bir kariyere imza attı. 1976'da Erkan Yolaç ile evlenen Asuman Hanım sadece hayat arkadaşı değil, iş ortağı da oldu. Uzun yıllar Erkan Yolaç Show'un yapımını üstlendi. Vefat haberi Yolaç ailesi tarafından basın açıklamasıyla paylaşıldı. Bu, Türk televizyon ve moda dünyasında bir dönemin kapanışına işaret ediyor. Cenaze töreni 4 Haziran Salı günü Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde öğle namazını müteakip gerçekleştirilecek. Asuman Hanım'ın hayatı, direncinin, yaratıcılığının ve azminin bir kanıtıydı. Moda ve televizyon sektörüne yaptığı katkılar yıllarca hatırlanacak. Onu anarken ardında bıraktığı mirası birçok hevesli sanatçı ve iş kadını için bir ilham kaynağı olmaya devam etsin. Asuman Tuğberk Yolaç'ın anısını onurlandırmak için bana katıldığınız için teşekkür ederim. Onun hikayesi bir ilham kaynağı ve mirası şüphesiz ki geleceği etkilemeye ve ilham vermeye devam edecek. Ruhu huzur içinde yatsın.